Gönül Dergahından Mektuplar. Halime Demireşik. Söz uçar, yazı kalır. Peki kağıtta kalan o kelam kimlere ulaşır? Şüphesiz ki ancak gönülden çıkan satırlar sadece kağıtta kalmaz, gönüllere ulaşır. Gönül Dergahından Mektuplar da ilk olarak bir dergi sayfasında okuyucuyla buluşsa da yolculuğu orada kalmamış, devam etmiş ve nice farklı coğrafyadaki apayrı hikayeleri olan gönüllere ulaşmış. Şimdi iki kapak arasında rahatça okuyabileceğimiz bu eser her ne kadar beyefendileri, gençleri de ilgilendiriyor olsa da özellikle hanımların dünyasına ışık tutacak konulara yer veriyor. Bir hanımın kucağında taşıdığı insanla, ailedeki rolüyle, eğitim hayatında hocalığıyla bir nesil yetiştirmeye olan etkisi düşünüldüğünde aslında kitabın tesir alanı daha iyi anlaşılabilir. Gönül Dergahından Mektuplar hem gönüllerdeki definenin tozunu alıyor hem de o hazinenin Allah yolunda nasıl da ince ince işlenip kamil insanlığa doğru yol alabileceğini bize hatırlatıyor.